Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Mak dergisi için kolları sıvayan Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel ve en yeni fotoğraflarını sizlerle dergi çekimleri için paylaştığı özel fotoğrafları sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Baba dizisinin kadrosuna katılan ve Büşra Sarıhanlı karakterine can veren güzel oyuncumuz şu sıralar reytingleri bol olan diziden en güzel görüntülerini de sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Şimdilik Özge Yağız'ın dergi çekimleri için paylaştığı bu muhteşem görüntüleri sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.